Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silme işlemi. Böyle bir dövmemiz var burada. Silme işinde şuradaki gölgeler, gördüğünüz kısımlar, bakın mesela yakınlaştık. Bir kere de silindi gitti. Ama bu derinde olan kısmı da seans oluyor. Buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Tamam, el üstü biraz daha acılı. Şöyle. Bakın bizim yaptığımız silimde deride deforme yok, kanama yok, hiçbir şey yok. Yani bu sayede deride izimiz hiçbir şey kalmaz. Bu cihazın şurada boş tende hiçbir etkisi olmaz. Sadece burada etkisi oluyor. Tamam. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini bana atın, bakıp bilgi vereyim size. Tamam. Bekle, az kaldı. Yani silmenin acısı da yapmayla aynı ama anlık bir acı olduğu için böyle.